Kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Bu anlamlı buluşmaya katılımınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Açıklamada Ankara'da çok coşkulu biçimde gerçekleştirilen AK Parti sekizinci Olağan Büyük Kongresi ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bin beş yüz kırk yedi geçerli oyun tamamını alarak yeniden AK Parti Genel Başkanı seçildiğini anımsattı. Fahrettin Altun, AK Parti'nin kurulduğu günden bu yana Türk siyasetinin merkezinde yer aldığını ve on bir milyonu aşkın üyesiyle dünya demokrasisinde nadir bir kapasiteye sahip olduğunu belirtti. Altun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde partinin önemli bir yenilenme ve dönüşüm süreci yaşadığını vurguladı. Fahrettin Altun mesajında AK Parti bundan önce olduğu gibi bundan sonra da Türkiye'nin yarınlarına önemli katkılar sunacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı mücadelesinin ardındaki en önemli demokratik güç olacaktır ifadelerini kullandı.